Şeklin eksik parçası seçeneklerden hangisidir? Doğru cevap C şıkkıdır. Farklı olanı bulunuz. İkinci, üçüncü ve dördüncü görseller hastane ile ilgilidir. Birinci görselde yer alan okul çantası farklıdır. Görselde kaç tane küp vardır? Bir küp, bir küp, burada üç küp var. Ok ile gösterilen diğer küpler de aynı yükseklikte. Buralarda da üçer küp vardır. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört. Toplam on dört tane küp vardır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? İlk satıra bakalım. Mavi dairenin olduğu yerde ikinci şekilde kırmızı yıldız var. Üçüncü şekilde kırmızı yıldız mavi dairenin yerine geçiyor. İkinci satıra bakalım. Yeşil karenin olduğu yerde ikinci şekilde siyah yıldız var. Üçüncü şekilde siyah yıldız yeşil karenin yerine geçiyor. Mor karenin olduğu yerde ikinci şekilde mavi yıldız var. Üçüncü şekilde mavi yıldız mor karenin yerine geçiyor. Üçüncü satıra bakalım. Kırmızı kalp pembe üçgenin, siyah kalp yeşil üçgenin, yeşil kalp mor üçgenin yerine geçecek. Verilen şeklin diğer yarısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Doğru cevap A şıkkıdır. Verilen şeklin yansıması hangisidir? Çizgiye aynı uzaklıkta şekilleri oluşturalım. Cevabımız D şıkkıdır. Verilen şeklin gölgesi hangi seçenekte doğru verilmiştir?
Cevabımız C şıkkıdır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi dersler.